Evet arkadaşlar, kazanım 21 sorularıyla devam ediyoruz. F fonksiyonu verilmiş, sabit fonksiyon olduğuna göre a kaçtır? Sabit fonksiyon için, pardon, kalemimizi değiştirelim. Fx eşittir c şeklinde olacaktı. Yani x'li terim olmayacaktı. Bu nedenle x'li terimin katsayısını 0'a eşitliyoruz. Yani a eksi 2 bölü 3 eşittir 0 olmalı. Buradan da a eşittir 2 olmalı diyebiliriz. Cevabımız D seçeneği olacaktır. İkinci soruya geçiyoruz. Sabit fonksiyon olduğuna göre fa değeri kaçtır demiş. Şimdi sabit fonksiyon olduğu için x'li terimleri katsayılarını 0'a eşitleyeceğiz. Bu durumda a artı 3 eşittir 0'dan a eşittir eksi 3. B artı 2 eşittir 0'dan b eşittir eksi 2 olacak. Bunları yerine yazacak olursak da fx eşittir eksi 3 çarpı eksi 2'den 6 olacak. Fx 6 ise fa da f eksi 3 olur. Bu da yine 6'ya eşittir sabit olduğu için cevap A seçeneği gelecektir. Üçüncü sorumuza geçiyoruz. Yine f fonksiyonu sabit fonksiyon olarak verilmiş. F küp kök 9999 değeri kaçtır demiş. Öncelikle x terimlerin katsayılarını sıfıra eşitleyelim. M'yi ve n'yi bulalım. M eksi 2 eşittir sıfırdan m eşittir 2. 2n artı 6 eşittir sıfırdan da n eşittir eksi 3 olacak. O halde fx fonksiyonumuz x'ler gittiği için m eksi n yani 2 eksi eksi 3'ten 2 artı 3 5 olur. Fx'i 5 olarak bulduk. X yerine ne yazarsak yazalım. Burada küp kök 9999 yazmamızın bir anlamı yok. Yine sonuç 5 olacaktır. Yani cevap E seçeneği olur. Dördüncü sorumuza geçiyoruz. F sabit fonksiyon olduğundan yine fx eşittir c şeklinde olacak. X terim olmayacaktı. Eşitlik sağlanıyormuş. Eşitlik sağlandığına göre f yerine artık c yazabiliriz. Bu durumda c kare eksi 4c artı 4 eşittir 0 olur. Bu da c eksi 2'nin karesine eşit. C eksi 2'nin karesi 0 eşitse c eksi 2 eşittir 0 olacağından c eşittir 2'dir. Yani fonksiyonumuz fx eşittir 2 fonksiyonu. F1 de yine aynı şekilde sabit olduğundan 2'ye eşit olur. Cevap A seçeneği gelecekti. Evet, kazanımın son sorusu. Fonksiyon sıfır fonksiyonu olduğuna göre A artı B artı C kaçtır demiş. Burada dikkat ediyoruz. X kare ile iki tane terim var. Bunları bir düzenleyelim öncelikle. Fx B artı 5x kare eksi A artı 4x artı c eksi 5 ve 0 fonksiyonu olduğundan fx eşittir 0 şeklinde olmalı. Yani her bir terimi ayrı ayrı 0 olacak. O halde b eşittir eksi 5, a eşittir eksi 4 ve c eşittir 5 olur. Bunların toplamı istenmiş. Toplayacak olursak eksi 5 artı 5 eksi 4 olacağından şunlar gider. Eksi 4'e eşittir ve cevabımız C seçeneği gelir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.